Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Birazdan Afganistan'da kurulan Kuzey İttifakı'ndan bahsedeceğiz ama öncelikle kısa kısa haberlerimiz var. NATO tarafından Türkçe olarak yapılan paylaşımda bunun da üstesinden geleceğiz şeklinde Türkiye'ye mesaj yollanmış. Türkiye bizim evimizdir şeklinde her ne kadar NATO'nun inandırıcılığı olmasa da bu şekilde bir paylaşım yapılmış. Kırgız Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Ruslan Kazakbayev'le Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Kırgızistan Cumhuriyeti olağanüstü ve tam yetkili büyükelçisi görüşme gerçekleştirdi. Taraflar bir ila üç Temmuz iki bin yirmi bir tarihlerinde Bakü'ye yapılan ziyaretin sonuçlarını, ayrıca Kırgızistan tarafının iki devlet arasında stratejik ortaklık ilişkisi kurma girişimini, yine iki ülke arasında devletler arası konseyin oluşturulması gibi konuların ele alındığı yazılmış. Orta Asya ve Güney Kafkasya'nın öngörülebilir gelecekte oluşturulması beklenen beş artı üç ve Kırgız-Azerbaycan Yatırım Fonu Anlaşması'nın yenilenmesi görüşüldü. Büyükelçi Orucev, Azerbaycan tarafının Kırgızistan'ın tüm girişimlerini tam olarak desteklediğini ifade ettiği belirtiliyor. Taraflar ortak projelerin uygulanmasının yanı sıra Bişkek'te Azerbaycan-Kırgızistan Dostluk Parkı ve bir ortaokul inşaatının tamamlanması gerektiği konusunda ortak görüş bildiriyor. Diğer haberimiz, Türkiye'nin Nijerya Büyükelçisi Hidayet Bayraktar Abuja'daki Nijerya Donanma Karargahı'nı ziyaret etti. Büyük ihtimalle yakında Nijerya donanmasına bir korvet satışı görebiliriz. Çünkü Büyükelçi Nijerya donanmasını durup dururken niye ziyaret etsin? Gelelim Afganistan'a. Afganistan'da Kuzey İttifakı resmen kurulmuş oldu. Resmi belgeyi görmektesiniz. Ata Muhammed Nur Kuzey İttifakı'nın başına geçti. Raşit Dostum arka plana itilmiş oldu. İttifakta Muhakkik de yok. Muhakkik neden yok derseniz, zira Hazaralar İran'la Taliban arasında yapılan görüşmeler sebebiyle rahatlar. Taliban Hazaraların yaşadığı bölgeye saldırmıyor. Raşit Dostum Paşa sadece komuta merkezinde yer alacak. Kendisiyle istişarelerin yapılacak ki zaten yaşından dolayı başka bir yerde de yer alamaz. Bunun dışında kuzeydeki diğer ufak partilerin hala Taliban'a rağmen ittifakta olmadığı belirtilmiş. Afganistan'ın en güçlü kolordusu Şahin Kolordusu'nun tüm imkanları Kuzey İttifakı'nın Ata Muhammed Nur'un ve Mareşal Raşit Dostum'un hizmetine veriliyor. İmzada Şahin Kolordusu'nun resmi imzası var. Mezar-ı Şerif'in savunulması asıl eksen olarak belirlendi. Fakat uzmanlara göre bu ittifakın uzun sürmeyeceği değerlendiriliyor. Afganistan'da Taliban'ın bu kadar kolay ilerlemesinin bir sebebi de buradaki kişiler arasında birlik sağlanamaması, sık sık ihanetlerin gerçekleşmesi.
Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakan Yardımcısı Serdar Çam önemli bir değerlendirme yapmış. A B D ve NATO'nun yirmi yıl eğit donat sistemi köklü bir devleti ayağa kaldırma çabalarından yirmi yıl sonra pes etti. Koca bir devleti yüzüstü bırakıp adeta kaçıp gitmesi karizmayı sıyırmasıdır. Bunun başta Orta Asya olmak üzere tüm dünyanın kritik bölgelerinde ciddi sonuçlar olacaktır değerlendirmesi yapılırken sonuç olarak olan sadece güzelim Afganistan olmayacak. Yine maalesef süper devletlerin tepişmesinden çimenler ezilecek, beceriksiz, kifayetsiz, öngörüsüz A B D diplomasisi ve dolaylı olarak onun müttefiği olan tüm NATO üyeleri biz dahil payına düşen dayağı yemiş olacak, bitti şeklinde burada açıklamalarda bulunmuş. Aslında bu kadar net bir açıklama yapılması da önemli. Hükümetteki bir kişi bu kadar net bir açıklama yapmış oldu. Yine bugün İsmail Ağa'nın Kabil'e kaçacakken Taliban tarafından yakalandığını belirtmiştik. Taliban'ın Davet ve İrşad Komisyonu Başkanı Mevlevi Muttaki, İsmail Han ile telefonda görüştü. Muttaki'nin Cemiyeti İslami'nin diğer üyelerinin Ata Muhammed Nur, Kanuni ve Ahmet Mesud'un da Taliban'a katılması için aracı olmasını istiyor cümlesi kullanılmış. Diğer haberimiz, ülkemizi ziyareti kapsamında Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Orgeneral Abdülfettah Burhan ile Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı arasında görüşme gerçekleşti. Ülkemizin parlayan yıldızı savunma sanayimizin bilgi birikimini kendilerine anlattık şeklinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'dan değerlendirme yapılmış. Yine Libya'da da orman yangınlarının olduğu ifade ediliyor. Cezayir'den sonra Libya'da da Hafter tarafındaki kısımlarda yangın çıkmış durumda. Diğer haberimiz, Azerbaycan'ın futbol takımı Karabağ bugün Bakü'de Güney Kıbrıs Rum takımını bir sıfır mağlup etti. Maç sonunda statta Mehter Marşı çaldı. Telif yememek için bu görüntüleri yayınlamıyoruz. Zaten YouTube'a yazarsanız çıkacaktır. Diğer haberimiz, Rus donanmasına ait Amiral Makarov isimli savaş gemisi İstanbul Boğazı'ndan geçiş yaptı. Rus donanmasına ait dört yüz doksan dokuz Bordo numaralı yüz yirmi dört metre uzunluğundaki savaş gemisinin Türkiye Cumhuriyeti Sahil Güvenlik Gemisi eşliğinde yaklaşık bir buçuk saatte Boğaz'dan geçtiği belirtiliyor. Boğaz'dan geçişi Beykoz'dan görüntülenen Amiral Makarov daha sonra Karadeniz'e açıldı. Bugün NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'den açıklamalar geldi. NATO müttefikleri Afganistan'daki durumu görüşmek için bir araya geldi. Hedefimiz Afgan hükümetine ve güvenlik güçlerine destek vermek. Diplomatik varlığımız devam ediyor ve personelimizin güvenliği büyük öncelik. Taliban'ın saldırısından dolayı yaşanan şiddet sebebiyle derin endişe duyuyorum. Taliban ülkeyi zorla alması halinde uluslararası toplum tarafından tanınmayacağını anlamalı değerlendirmesi yapılmış.
Diğer haberimiz, S T M firmamızın geliştirdiği ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılan ihracat başarısı da yakalamış kargo kamikaze insansız hava aracının R F arayıcı başlıkla anti-radyasyon versiyonunun geliştirildiği duyuruldu. Bu da önemli bir gelişme. Etiyopya'ya gidiyoruz. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'da Fethullahçı terör örgütüne ait iki bin öğrencinin okumaya devam ettiği on bir okul mahkeme kararıyla dün itibariyle fiilen Türkiye Maarif Vakfı'na devredildi. Vakıftan yapılan açıklamaya göre Doğu Afrika'nın en büyük nüfusuna sahip ülkesi olan Afrika Birliği'ne ev sahipliği yapan ve Türkiye ile tarihsel, kültürel ve ekonomik bağları bulunan Etiyopya, diğer ismiyle Habeşistan halkı ve hükümeti on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a destek verdi. Etiyopya aynı zamanda Türk firmalarının en fazla yatırım yaptığı Afrika ülkesi olarak bilinirken ülkede Türk yatırımlarının hacminin iki buçuk milyar doları bulduğu belirtilmiş. Etiyopya yönetimi okulların Türkiye'ye devri konusunda baştan itibaren sıcak bakarken devir Cumhurbaşkanı'nın iki bin on dokuzdaki kararı imzalamasına rağmen FETÖ'nün okul isimlerini ve sahipliğini sık sık değiştirmesi ve eyaletler düzeyindeki mahkeme süreçleri nedeniyle bir türlü ülkemize teslim edilemiyordu. Özellikle okulları Alman vatandaşı Türklere devrederek konuyu diplomatik krize çevirmeye çalışan ve hükümet üzerinde baskı kurmaya uğraşan FETÖ'nün taktikleri, mahkemenin açık kararları, öğrenci velilerinin Türkiye yanlısı duruşu karşısında başarısız oldu. Okul aile birlikleri mahkeme süreçlerinde mevcut okul yönetimine karşı ve Türkiye lehine tavır alarak devrin sağlanmasında rol oynadı. Evet dostlar, sizlere bu okuldan kısa bir videoyla veda ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Böyle sanki bir numaradan inşaat gibi geliyor. Bunları bir
Hocam. Al bunu.
Türkler diyor bak.
Yeah, yeah, take everything what you want.
Tek This can be part of the story that you know they are hiding.
All, Yeah.
All are fire.
Keep it here. Ne koyar mısın?
O şey çantasına.
Evet, sırt çantasına.
Evet.
There, desktop hallederim.
Hı. Abi şunların altlarına da masaların da alttan yukarı.
Şuraya bir baksana ne var orada diye.
Hı?
Bingo.